Haydi bakalım. Herkese iyi seyirler. Geri dönüşlerinizi, infolarınızı bekliyorum. Herhangi bir sıkıntı var mı? Taraftarın sesi iyi mi? Hepsini bana yazabilirsiniz. Güzel bir maç olsun. Tribünler tamamen ayakta ve Salt Lake City'de konferans yarı final ikinci maçımız başlıyor. Kazasız belasız bir seri olsun beyler. Eğer bu turu geçersek konferans finalinde ya Golden State ya da Lakers'la oynayacağız. Jordan Clarkson'ın süresini biraz azalttık ve Mike Conley'e verdik. Yer yer iki numara pozisyonda oynayabiliriz. Herkese iyi seyirler. Hava atışıyla maç başladı ve ilk hücum Utah'ın.
Well, D J in the last matchup against the Mavericks was phenomenal.
Hemen sağ taraftan bir perde aldık. Gobert perdeyi yaptı. Burak içeriye.
He finished with fifty-two points and got their
Aman Allah'ım, harika bir blok yedik arkadaşlar.
Him to adjust or force him to make plays with the pass instead.
Luka Doncic. Normalde bizden önce maç başına on üçlük atan bir çocuktu playofflarda, fakat ilk maçta sadece dört üçlük deneyebildi. yüzde elli ile oynadı ve Porzingis, Brunson perde geldi Smith'ten. Çık perdeden Burak, çıkamadık maalesef. Yardım beyler. Maalesef beş sıfır gerideyiz.
Wide open.
Brunson.
I think you got to knock it down.
Brunson üçlüyü gönderdi, kaçırdı. Gobert savunma reboundu. Hadi, bir hadi çocuklar, fast break. Geçebilirim buradan. Haydi Burak'ım. Hücum faul olmasın. Basket faul. Basket faul beş iki. Tek serbest atışımız excellent. Dönün geriye beyler. Haydi çocuklar. Hemen şunu bir hızlıca deneyelim. Bolca zamanımız var. Tut bakayım. Mitchell seti bozdu.
Yeah, and in that one, they caused a lot of misfires with their intensity on the defensive end.
Gir içeri bari Mitchell. Donovan Mitchell. Pekala. Mike Conley yedekte bekliyor. Gobert bu arada savaşıyor.
And the hustle they showed on that end was contagious.
Harikasın çocuğum ya. beş beş oldu durum.
I mean, there's
And cash in on as many second chance opportunities as he can.
Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Brunson, elimizi uzattık. üç serbest atış. Brunson'ın üçüncü serbest atışı. Evet, üçte bir. Güzel oldu. Gobert aldı. Tamam, bir perde alabilir miyim Favors? Hemen bu taraftan çıkabilir miyim? Çok güzel. Favors. Harika pas. Burak'tan Favors'a. İlk asistimiz oluyor. Doncic de geliyor Dallas.
You can rely on him to get you two points.
yedi altı öndeyiz.
Just enough to keep him out of rhythm.
Luka Doncic içeriye girecek. Köşede adamın boş. Yardım edeyim dedim ama üstüne hayatta zıplayamam arkadaşlar.
such a soft release on this difficult shot.
Bir faulüm var zaten.
Doncic is
Şimdi yavaş yavaş ileriye yürüyeceğim. Mitchell'a da atabilirim. Evet, Mitchell'a atacağım arkadaşlar. Mitchell, sana güveniyorum. Haydi Mitchell. Haydi Mitchell'ım be. Biraz geç. Mitchell yine kaçırdı. Gobert hücum reboundu ve sayı. İnanılmazsın Gobert. En çok isteyen kişi sensin bugün.
Right through the con.
Perde gelecek. sekiz saniye kaldı hücum süresinde olmasına. Brunson'ı iyi savunduk derken aradan iyi geçti ya. Bireysel oynayacağız.
now shooting a high percentage to start this game.
Açılın bakalım beyler. Açılın bakalım. Şuradan çıkabilir miyim? Çıkarım sanki. Burak, çok güzelsin oğlum be. Çakal Doncic hücum faulü aldırmaya çalıştı takımına.
Just focusing on the task, all you can do.
Ama hakemler bu sefer iyi gördüler.
Yeah, these teams trading punches right now.
Doncic, Brunson, Luka Doncic.
I mean, it's table tennis. Back and forth we go.
Mitchell buz gibi sanıyorum ki. Bomboş.
Dunk by Doncic.
Doncic on iki on bir.
Big time flush by Doncic.
Bir Utah öne geçiyor.
Man, this young fella really.
Bir Dallas. Keyifli bir maç izliyoruz.
I spoke with Quin Snyder, and Coach did not mince words.
Gobert ısrarla istiyor. Tamam, ben kanada gidiyorum.
He told his team that even though they took game one, they have to come out to play with even more intensity to keep their home court advantage.
Favors. Hadi Burak. Haydi oğlum. Köşeden başarılı. Favors'ın asisti. Burak'ın üç sayılık atışı. on dört on iki öndeyiz.
He said so far we've just held.
sekizinci sayımız oldu bu. Mitchell ilk serbest atışı.
No problem. You good, cuz.
Başarısız. Evet, biz çıktık. dört dakika kırk yedi saniye kala dışarıdayız. Mitchell'ın performansından hiç memnun değilim arkadaşlar. Conley'e daha fazla süre vereceğiz. Bakalım bugün göreceğiz. Conley ile beraber fazla oynayacağız mı yoksa Conley bizim yerimize mi girecek?
Now for the Jazz.
Bizim de shooting guard'a geçmemiz gerekiyor normalde.
Check in for Favors. Bryson
İlk çeyrek bitti. yirmi iki on altı öndeyiz. İlk çeyrekte sadece on altı sayı atan bir Dallas var. İki takım da çok düşük skor üretti ama savunmamız kötü dedik. on altı sayı yedik sadece. Güzel bir çeyrek olması dileğiyle.
trail by six.
Hadi çocuklar.
All fueled up and ready to go. Let's reset the lineups, courtesy of Gatorade, as the second quarter gets going.
Porzingis. Biraz geriden savunsam üçlük çekecek. Yapışıyorum arkadaşlar.
Taking a look at the Jazz. Favors and Gobert, the tough pair inside.
Çok güzel Gobert be.
D J out there with Mitchell, and it's Niang in at the small forward.
Adamın bomboş. Tamam. Fırça yedik bu yüzden. C oynuyorum bu arada.
And there's the foul.
Hücum faul.
It's on Jalen Brunson.
Hücum faul. Brunson Gobert'de tosladı.
That's right. Good call.
Arkadaşlar nazar değmesin, Gobert muazzam. Değil mi? Ne yapalım? Bir perde isteyelim bakalım.
Now here's D J.
Hadi hadi.
Brunson covering.
Abi hadi çabuk.
D J passes to Favors.
Çok güzel.
And Derrick Favors with the slam.
İşte bu kadar be. İkon pas vereyim derken yine yanlışlıkla setleri açtım.
Yeah, I mean, maybe could have tried for a more memorable dunk.
Ya çok çabuk toparlayabildik.
Now, and we know he's capable of those, just like pound cake.
yirmi dört on altı ikinci asistimiz. Smith köşede, Porzingis bomboş.
Finney Smith passes to Porzingis. Money from the wing.
Porzingis'in bugün gördüğüm ikinci üçlüyü.
Porzingis has got five points.
İkinci serbest atışı bu kaçtı.
And so he's able to get one of two.
Çıkıyoruz. Haydi Mitchell.
Utah leading by five.
Haydi oğlum.
Passes to Mitchell.
Haydi Mitchell be.
Shot from twelve.
Orta mesafeli Donovan Mitchell, işte bu kadar be oğlum ya.
And Utah again with the bucket.
Ya bunu da kaçıracaksın diye çok tedirgindim.
Great mechanics from Mitchell on that one.
Fark yediye çıktı. Perdeler ortalığı karıştırıyor.
Here's Brunson. He's got six.
Biraz yakın savundum. Evet.
And there's the pass to Finney Smith.
Tamam. Şimdi geri adamıma. Çok güzel. dokuz saniye kaldı. Bir şey yapamazlar. Harika savunduk beyler.
Takes it into the teeth of the D, inks the layup.
Ama zorladı. Smith zorladı ve başardı.
Finney Richardson outside.
Utah taraftarı bağırıyor. Ama hepsi oturuyor şu anda. Richardson orta mesafeli.
Goes up on the high post, and he buries that one, drilling the rim on the way down.
Rebound. Kaçsaydı benim de fark üçe indi.
Here in the second quarter, just under three and a half minutes played.
Böyle potu altından çıkıp.
Pass to D J.
Evet, perdeler geldi ama Burak yine ters taraftan aldı topu ya. Büyük bir akılsızlık. Şuradan çıktık.
And there's the drive.
Burak çok güzelsin oğlum be.
For just the fourth time today, it is good.
Zorladık ve başardık.
That one makes him four for ten.
Ya bu, bunun düzeltilmesi gerekiyor arkadaşlar.
And that's not nearly the kind of defense that's going to prevent a player of his ability from scoring.
Bir oyuncu niye kendi sahasına, kendi potasına dönerek top alır ki? Her zaman yüzünü rakibin çemberine dönmesi gerek.
Brunson the pass to Richardson.
Ben mi beceremiyorum anlamıyorum. Gel bakalım Brunson. Gel oğlum, harika savunma.
Now here's Brunson.
Çok güzel savunma. Buna ihtiyacımız vardı.
Defense right on him. Some solid defense from D J.
Yürü Mitchell. Yürü yürü yürü. At bunu.
And they haven't been able to turn it into a big lead, but their rebounding advantage is starting to add up.
Bedavadan bir asist. Putback başarılı. Derrick Favors.
Yeah, still close, but with their tough play on the...
Hücum reboundu ve sayı fark yediye çıktı bir anda. Brunson, Doncic'in bu dakikalarda bench'te olduğunu söyleyebiliriz.
Now Brunson.
Points for him.
Smith. Düşür Burak.
He takes it in and stolen by D J.
Harika. Top çaldık. Yürüyün çocuklar. Yürüyün beyler. Kanada gittim. Çok güzel pas.
To the paint, and Derrick Favors with the slam.
Burak Şener'den Derrick Favors'a hem top çalma hem asist.
If you don't take care of the ball, fellas, that's
on sayı, dört asist, bir top çalma. Brunson.
Makes the turnover even more painful.
Üçlük kullanacak herhalde.
What? You mean the throwdown at the end?
Tamam, fake'i yedim. Beyler yardım.
I'll tell you what, fellas, I mean, the highlight shows are gonna pain them even more.
Porzingis. Richardson. İyi savunma beyler.
Out to Porzingis.
Harika. Porzingis yine boşta kaldı ve bir üçlük daha.
Drops in the tray. Mavericks.
Tamam, adamımdayım. Fırçalama beni.
Here's Richardson.
Çıktım. Yetişemedim topa. Brunson. Perde gelecek.
Here's Brunson.
Brunson hadi. Harika savunma ama o top nasıl çıktı oradan derken Mitchell smaçla bitirmen gerek.
Pass to Kleber. And stolen by Favors.
Donovan Mitchell.
And it's Mitchell with the jam.
Aynen Mitchell, aynen. Aynen bunları yap oğlum. Smith, Niang savunuyor onu. İçeriye girecek ama çok zor.
Outside, Porzingis.
Porzingis zorlayacak.
Going inside for Gobert.
Karşısında hem Mitchell hem Gobert var. Savunma reboundu Gobert'in.
Gobert pulls it in.
To give them that much room.
Mitchell. High swing.
They're fortunate that he missed that one.
Gel Mitchell.
D J dishes to Mitchell.
Köşedeyim, bekliyorum ben.
Pass to Gobert.
Biraz dinleneyim.
Mitchell with it.
Bakalım ne yapacak Mitchell.
Tipped away.
Mitchell topu kaybetti maalesef. İnanılmaz ya gerçekten.
Now Brunson.
Ya takımın yıldızının bu kadar berbat bir performans sergilemesi aylardan beri.
He's got six. Here's Richardson.
Akıl alır gibi değil.
Back to Brunson.
Boyumdan büyük insanları savunuyorum. Brunson. Tamam.
Clock at six.
Çok güzel savunma beyler.
Fires the three.
Brunson Gobert'e rağmen gönderdi, başarısız.
The rebound by Niang.
Niang savunma reboundu.
And you know what? He's just not on his game, no doubt about it.
Mitchell'a atacağım ama atamıyorum arkadaşlar.
Their deficit isn't totally on him, but he has not been an asset to his team.
Gel Gobert. Burası bomboş. Ben diğer taraftan çıktım. Fake attık. Haydi Burak.
Gobert trying to get open, and the basket is good.
Harikasın oğlum be. Topu evirdik, çevirdik, potaya bıraktık. on sayılık fark var.
D J's got the lead up Finney Smith.
Biraz kısaldık takım olarak şu an.
And Luka Doncic subbed in for Jalen Brunson.
Tim Hardaway Junior alır almaz Conley savunma reboundunu aldı.
Jazz leading by ten.
Pekala. Conley, seninle bir alley-oop denemesi olabilir.
Down low.
Mike Conley, Burak Şener ah çemberden nasıl
Rebounded by Hardaway.
You know, he just has not been himself this period.
çıktı? Topu da çok iyi yakaladık.
Just too inconsistent up and down at the offensive end.
Çok sert bıraktık ama olmadı maalesef. Doncic bende bu arada. Çok zor bir şut.
Misses, and the dry spell continues.
Güzel. Hadi Conley. Mike Conley asist mi kazandıracak bize?
Here's the teardrop. It's deflected
Bogdanovic. Beyler saçmalıyorsunuz pota altında.
Richardson showing you his defensive anticipation there with the block shot.
Tamam olur.
The level they've had has been outstanding.
Conley bir numara. Ama oyunu ben kuruyorum.
Hard to keep a team down when they play with that much energy.
Pekala. Conley ile bütün üçlük setlerimi yapabilirim ya. Hadi şimdi bir alley-oop.
to the inside.
Çok güzel oldu. İşte bu kadar be.
And D J throws it down.
Mike Conley, Burak Şener işbirliği.
And he's a pure point guard.
Takeover'a basıyorum arkadaşlar. Conley ile bir üçlük seti deneyeceğim.
Outside Hardaway.
Eminim Conley kafasına göre oynamayıp bize pas verecek. Tim Hardaway. Tim Hardaway.
Uses the glass to finish.
Pota altında başarılı.
Hardaway has got six.
Evet.
Here's Conley.
Bu arada oyunu Conley kuracak.
Still getting warmed up offensively. No score yet from him.
Biz set açamıyoruz. Ama Ingles'ın perdesi var. Hadi bakalım.
Kicks to D J.
Hadi Burak.
From deep three-point range.
Uzaklardan Burak olmadı be.
The shot, no good.
Bugün bir excellent durduramadık arkadaşlar.
And it's Dallas the other.
Maalesef takeover'da var. İlla excellent mı durduracağız?
Outside Hardaway.
Hardaway.
Hits the three-point bomb.
Üçlük. Hardaway oyuna girdikten sonra Dallas'ın yüzünü, çehresini değiştiriyor.
You know, so active on the offense until he feels comfortable.
Bir türlü çıkamadık arkadaşlar. Ben zorlayacağım.
He kicks It to Bogdanovich. Good work there as it goes.
Bogdanovic. Bravo sana Bogdanovic.
He has seven.
Son saniyede elinden çıktı, son salisede.
Nice to see Bogdanovich get shots to go right before the buzzer sound.
Doncic'i perdeye takamadık bir türlü. Takeover'umuz yine üçlüksüz mü geçecek acaba?
Doncic passes to Pop.
Powell benim adamım.
Richardson.
dokuz saniye kaldı. Perdeden çık Burak. İyi savunma yaptık beyler. Çok güzel savunma yaptık. Harika. Harika, işte bu kadar be.
Tries again.
Rebound.
And terrific work on the offensive glass, and he picks up two.
Maalesef arkadaşlar pot altında tek başımayım. Tek başıma savaşıyorum.
Richardson's got his.
Ingles.
In the corner, it's D J.
Maalesef perdeler bir işe yaramıyor arkadaşlar. Favors çıktı.
And the foul called on D J.
Hücum faulü yaptık değil mi gene? Yemin ediyorum arkadaşlar otomatik olarak adama gidiyor.
That's foul number two for him.
Daha dikkat etmemiz lazım.
Dallas also making a switch.
Hadi bakalım.
Cauley Stein.
iki dakika iki saniye var ilk yarının bitmesine.
Mavericks trail by seven.
Doncic bende. Savunma özelliklerim çok kötü arkadaşlar.
one fifty-seven left to play in the first half.
Araya girebilir miyim?
Doncic outside.
Ah, giremedik maalesef. Bu Doncic hücum reboundu ve basket faul arkadaşlar.
Second chance effort. Fouled on the shot and picks up
Yani savaşıyorum da şu reboundları bir alın ya. Adamlarımı attırmıyorum. Düşen topları geri alıyorlar. iki oldu böyle. Dışarıdayız. bir dakika elli saniye var ilk yarının bitmesine.
right there for D J.
Bakalım beş sayılık üstünlüğümüz var. kırk dört otuz sekiz. Fark altı ve ilk yarı bitti. on dört sayı, beş asist, bir top çalmayla oynuyoruz. İnanılmaz düşük skor var. Hadi biz iki ile çarpsak seksen sekiz doksan normal ama Dallas'a sayı attırmıyoruz arkadaşlar. Normalde Doncic tek başına maç başına kırk sayı ortalamasıyla oynuyor playoff'larda. Üçüncü çeyrek başlıyor. Doncic'i tutuyoruz. Kanli oyunda demek ki hala. Doncic savunduğumuz kişi. Şimdi kameranın zaafı.
And so it's Brunson with it. He brings it up for the Dallas Mavericks.
Gidemiyorum arkadaşlar, işte gidemiyorum.
Six-point game.
Maalesef gidemiyorum.
On the floor right now for the Mavericks.
Birine takılıyorum orada, saçma sapan sayı yiyoruz.
And the post play.
In that kind of intensity.
Bir de üçlük mü?
No one near Doncic as he lets it fly.
Evet, bir de üçlük. Evet.
Another three for Dallas.
Bir anda C artı olduk arkadaşlar.
Boy, it's so impressive you see Doncic at his size handle the ball the way he does.
Fark bire indi. Saçma sapan şeyler yaşıyoruz.
As a defender, he can really put you on your heels.
Ben bu adamı birebir de geçerim arkadaşlar. Bir blok daha yedik.
Porzingis with the block. And it goes out of bounds.
<laughs> Robert Smith'i tutuyor.
That is Finney Smith.
Porzingis bende. Bir değişelim beyler ya. Evet.
Up top, Doncic.
Luka Doncic düşür elinden.
Covered by Mitchell. They lead.
Tamam, iyi savunma Burak. İyi savunma. Evet.
Kleber, no good.
Hadi abi çıkıyoruz.
Utah leading.
Şu kanattan gidiyorum. Bomboş.
Mitchell left side.
Hadi Mitchell. Hadi beyler.
Goes back up.
Hadi Favors.
It's deflected.
Favors'a blok yedi.
With just under two and a half minutes gone.
on iki saniye.
Doncic outside.
Luka Doncic ve gerideyiz.
That's good on the jump shot.
Bir mola al ya. Bir kırk beş kırk dört gerideyiz.
Doncic has got seven points for the quarter.
Bir mola al.
Boy,
üç sayılık çizgisinde yüzde yirmi ile oynuyoruz. Bir tane atsak toparlanır. Ama şu anda gerçekten kötüyüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Nasıl oynayacağız?
Just under two and a half minutes into the third quarter now.
Gobert'i şuradan çağırayım hemen. Diğer taraftan gel.
Gobert with a screen for D J.
Ben de buradan. Abi hadi ya, hadi ya.
Inside, Gobert takes the assist and lays it in.
Hadi yalvarırım, yanlışlıkla set penceresi açılıyor.
Pick off the pass. Gobert's got his third basket of the night right there.
Gobert altı sayı dokuz rebound. Tekrardan öndeyiz. altıncı asistimiz oldu. Hadi beyler ya.
Hadi çocuklar. Doncic ikili sıkıştırma başarılı.
Six points for him. Stolen by D J.
Mitchell. Mitchell yürü sen at. İstemiyorum.
And it's Mitchell with the jam.
Bravo çocuğum. kırk sekiz kırk beş alıp tekrar Mitchell'a atabilirdim ama hiç ortalığı karıştırmak istemedim.
You know, and not,
Luka Doncic, Porzingis.
Doncic finds Porzingis
Doncic içeri girecek. Alan savunmasına da dönebiliriz yavaş yavaş ama bunlar üçlükçü takım.
to the middle. Good. And the assist.
Önce şuraya yürüyeceğiz.
Out of bounds. Dallas will take possession.
Ne oldu? Ben top kaybı mı yaptım? Ya normalde isteseniz dışarı çıkmaz oyuncu, biliyor musunuz? Orada görünmez bir set var. Yani bu nasıl? Orada görünmez bir barikat vardır.
Passes it to Brunson.
Allah Allah. Ne garip bir maç oldu ya.
Driving the lane.
Heh.
Gobert with the block.
Ya gidiyoruz adama tosluyoruz. Çizginin dışına top sürüyoruz. Allah Allah. Yani oyunun zorluğu bu olmamalı ya. Rakibe karşı mücadele etmeliyiz arkadaşlar. Luka Doncic bomboş.
Here's Doncic. Plenty of room to knock down the shot.
Attı. kırk dokuz kırk sekiz.
Doncic has got eighteen points in the...
Hadi bakalım.
A little bit of a range check for him.
you know, guys, I think he's got confidence to shoot it from anywhere, but he could have gotten a better one than that.
Evet. elli bir kırk sekiz. Serinin ikinci maçında çok iyi başladığımız maçta maalesef işler hiç yolunda gitmiyor.
And he's starting to show that killer instinct this quarter, looking to extend the lead.
At bakayım. Gel perdeye.
Now here's D J. Brunson covering.
Haydi oğlum.
Here's Favors.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
And Derrick Favors with the slam.
Haydi oğlum. on dört sayı yedi asist. elli bir elli.
And he's and he gets into that area.
Haydi ya taraftar ayağa ayağa.
He is, and he picks the simple one-hand stuff to get the two points.
Düştüğümüz zaman moral verin ya. Kalkın defense diye bağırın.
Hey, guys, I know I'm stating the obvious here, but those could be an important two points considering how close this game is.
Haydi çocuklar. Smith orta mesafeli, bu geçmez. Rebound Favorson. Hadi bakalım bir smaçla kendimize gelmeliyiz.
Guys, not sure where his head was.
I mean, that's where they want him looking for a teammate, not trying to do it on his own.
Abi bu nasıl bir savunmadır ya? Tut Mitchell tut.
He needs to share the wealth there.
Geldim perdeye. At bana.
Six on the shot clock.
Alley-oop denemesi. Çok güzel. İşte bu kadar be.
And he makes the bucket, gets the
Keep running that, man.
Basket faul.
And over again.
Perdeden hemen Gobert gibi arkadaşlar perdeyi yapıp içeriye koştum. Tekrardan öne geçiyoruz. Bir Dallas önde, bir Utah önde. Haydi Burak. Burak Şener, excellent.
Free throw good, D J.
Bravo çocuğum. elli üç elli bir. Haydi çocuklar. Haydi taraftar, bağırın biraz daha fazla.
Outside, Porzingis.
Porzingis.
And the pass to Brunson.
Çok güzel savunma. Harika savunma. Gittim.
That three off the mark.
Gittim fast break.
You know, he's just not taking good shots, not taking smart shots, forcing up a lot of low percentage
Gittim abi. Kırdım potayı. Burak Şener. on dokuzuncu sayımız. Şöyle pota altını bir tavaf edelim bakalım.
Mitchell with it. He's got seven. Pass to D J. Six to shoot.
Bugün bir gariplik var arkadaşlar. Yürü Burak. Yürü Burak.
With the drive, and D J throws it down.
Yürü oğlum. Yürü oğlum be. yirmi birinci sayımız. Üçüncü smacımız bugün.
Hang time.
Yok, bugün gerçekten Burak'ın top alışlarında bir sıkıntı var arkadaşlar.
Cherry on the top of that smash. Well, those kind of displays of strength can get one team rolling.
Ben biliyorum. Çünkü Burak'la doksan maç oynadım.
and put the other team on its heel. We'll see how it plays out
And it's good.
elli yedi elli beş.
when one of his guys is open, and he gets it to him on time, on target.
Mitchell'la flat oynayacağız. Haydi Mitchell. Ben buradayım. Perde geliyor.
Mitchell looking it over.
Hadi Burak be. Hadi oğlum be.
Here's the three, and D J gets it to go on the assist by Mitchell.
Nihayet be. Nihayet be. altmış elli beş. Ritim bulmaya başlayabiliriz bu dakikadan sonra.
D J's got ten points in just the second half. And the Mavericks call time here.
Özgüvenimizi kazanmak için bunu yapmamız gerekiyordu.
Well, it's been
Kırmamız gerekiyordu şu makus talihimizi. yirmi dört sayı, yedi asist, iki top çalma. Dışarıdayız. Bakalım ne olacak. Hemen arkadaşlar zamanı geçiriyoruz. beş sayılık fark. Son çeyreğe girerken dört sayıda. Evet. Kafa kafaya. Çok güzel bir son çeyrek izleyeceğiz arkadaşlar. Kan gövdeye götürecek. Herkes savaşacak. Doncic savaşacak. Burak savaşacak. yirmi dört sayımız elli sayıya çıkabilir bu çeyrekte. Öyle söyleyeyim. Dördüncü çeyreğin tamamında sahada olacağız büyük ihtimalle. Bir aksilik olmazsa.
D J.
Bayağı geriye çektik. Hadi oğlum.
And oh boy, a lot of contact there.
Faul geldi bu sefer. Yeter Porzingis efendi. İlk serbest atışımız. Excellent. Bravo Burak. Çizgide iyiyiz son birkaç maçtır. İkinci serbest atışımız.
They really had.
Bu da excellent.
That one falls, so he hits both of them.
Aferin çocuğum. Aferin çocuğum. altı sayılık fark var. Haydi iyi savunma beyler.
Oh, here's Richardson.
Haydi taraftar, oturmaya mı geldiniz? Bağırın.
So they want to turn it around.
Yeah, right now you just need a bucket to get some momentum.
Aman aman aman, tamam. Tamam, iyi oldu.
Here's Brunson driving to the basket.
Hadi Burak. Harika savunma. Çok güzel savunma. Koç öv beni be koç.
Off target at the rim.
Öv beni be koç.
Jazz leading by six. Passes it to D J.
Burak Şener.
And he converts the layup. That's twenty-eight points for D J.
Ingles'tan aldık ve turnike çok hızlı başarılı.
And obviously,
Half through the fourth quarter now.
Brunson. Brunson. Gel Brunson.
Here's the drive.
Gel, harika savunma. Kim, ben mi?
And count the shot.
Hayır ya. Challenge arkadaşlar. Yok öyle bir şey ya. Faul verdiler maalesef. Dördüncü faulümüz oldu arkadaşlar. Bir faul daha yaparsak çok korkak savunma yapmaya başlayacağız. altı sayılık fark var. Bir de serbest atış kullanacaklar. Kaçacak, kaçacak, kaçacak. Brunson attı. Kendi üzerimden oynayacağım arkadaşlar. Haydi bakalım, bu seti kendi üzerimden oynayacağım.
We're in the fourth quarter here, just under two and a half minutes gone.
Gelin bakalım, çift perde bekliyorum.
Mitchell a screen on Brunson.
Burak.
And a deep three from D J.
Yapma be.
An absolute bomb from three-point range.
Allah Allah be. seksen yetmiş iki.
D J's got seven now in this quarter.
O nasıl geçti be arkadaşlar? yüzde kırk iki savunma. Hiç umudum yoktu. Çok yakın savundu adam beni.
Now Brunson.
Deadeye rozeti, Deadeye.
Richardson outside.
Hall of Fame Deadeye rozeti. Bravo Burak. Hiç umudum yoktu arkadaşlar.
Outside, Porzingis.
Porzingis hayır girmez. İyi savunma var.
And he can't answer back. The three-pointer offline.
Hadi bakalım. Yürü Mitchell.
He had a couple in the first, but so far he's been unable to get uncorked here.
Tekrar. Yürü oğlum. Harika pas. Favors yapma be. Hızlı bir. Ah be Favors.
D J kicks to Mitchell.
Geldim perdeye Mitchell.
In the corner, it's D J.
Çok güzel pas.
Here's Bogdanovich.
Bogdanovic. Pota altından kaçırdı.
Second shot opportunity.
Bogdanovic bir kere daha kaçırdı.
It's hauled in by Porzingis.
Burak'ın asistlerini yemeyin beyler.
Porzingis has got rebound number nine now.
Yemeyin Burak'ın asistlerini.
What an effort here tonight. Brunson with a clean look.
Bu arada C artı oynuyorum arkadaşlar ya. Rebound benim.
Dallas, no good that time.
bir C artı bir eksi B. Bir türlü performansımızı şöyle A'ya çıkaramadık arkadaşlar. Sezon boyunca A ortalamasıyla oynadık biz. Ama bu maç gerçekten zorluyor bizi. İlk serbest atışı kaçtı Mitchell'ın. Hadi beyler.
this half, they've gotten that percentage up over eighty for the game.
Biraz iyi savunma. Birkaç asist. İşte A'ya çıkarız.
They've been looking out of sync offensively.
Richardson.
Yeah, their Offense has ground to a standstill.
Yok.
Brunson, no good.
Zıplarsam kötü olurdu. Bravo Burak. İyi savunma.
And, and really credit their advantage on the backboard.
Hadi çocuğum. Hadi oğlum.
That's where the lead has been built, and that's why they are in control.
Top kaybı. İşte bu be. Top kaybını göze alarak harika bir işbirliği.
Simply controlling the glass.
Ah arkadaşlar, çok zor bir alley-oop'tu.
I mean, plus ten is the advantage in rebounds right now.
Gerçekten çok zor bir alley-oop'tu.
Brunson with it.
Brunson.
Favors picks him up.
Brunson yok.
Driving the lane. Brunson, good.
Abi neyse, kızmadı. Fırça atmadı Quin Snyder.
Brunson's got nine points.
Bogdanovic bir perdeye gelsene.
D J with it.
Bir fade oynayalım seninle. Üçlükte boş kalır mısın bilmiyorum.
Bogdanovich with a screen on Richardson. Outside Bogdanovich.
Hadi oğlum. Haydi oğlum be.
And again, it's the Jazz from deep.
Eline sağlık. Eline sağlık.
The ball movement on this run has been fantastic and is a big part of why they've been able to get these good looks.
Eline sağlık. Bravo Bogdanovic. Şu boş adamlarımın üçlük atması kadar mutlu edici bir şey yok ya bu N B A kariyerinde. Richardson.
Richardson attacking.
Geldim geldim yardıma geldim.
Porzingis trying to get free.
Çok zor.
Offensive rebound.
Adam hücum reboundunu aldı üç kişinin arasından.
Here's Finney-Smith. Sinks the triple.
Ve üçlük yiyoruz.
Yeah, Josh Richardson is just not a scorer and defender, folks.
Bu maçtan sonra Quin Snyder'ın bize mutlaka üstünde durması gereken bir konu arkadaşlar.
Utah leading by nine. Here's D J to the paint.
Hadi, çok güzel asist. Bogdanovic'le çok iyi anlaşıyoruz bugün.
Bogdanovich throws it down.
The D just kind of stepping aside and letting him.
otuz bir sayı on asist, double double geldi. Fark on bir.
G A, the lead is what it is right now.
Maçın kopma dakikaları olabilir.
You know, you look at it, the communication is lacking, as is the trust.
İyi savunma beyler. Top aldırmamaya çalışıyorum. Smith.
They can ill afford those types of breakdowns.
Adamın boş köşede. Tamam.
It won't work. You can't win with those kind of breakdowns.
Richardson. dokuz saniye kaldı. Tamam.
And Brunson has it in the corner.
Yok öyle, yok öyle. Harika savunma. Fake'imiz başarılı oldu. Hadi Burak. Çok iyi savunma.
Count that bucket.
Öv beni hoca ya.
And he should thank the team for those two points.
Ama böyle nasıl ballı bir basket ya.
Nobody paid.
dokuz sayı fark var.
Pass to Finney-Smith.
Beyler yardım ama beyler yardım ama beyler yardım beyler.
And he takes that one up and powers it through.
It all started with the love to see ball movement.
yedi sayıya düştü fark. Kardeşiniz sürekli fırça yiyor Quin Snyder'dan. Şöyle bir dolanalım bakalım.
There's the pass to D J.
Hadi Burak.
Good, and it's Mitchell picking up the assist.
doksan bir seksen bir.
Mitchell's got his third assist on the night.
doksan bir seksen bir otuz dördüncü sayımız.
Mavericks trail by ten.
Haydi çocuklar.
Doncic is checked in for the Mavericks. And the second free throw, good.
yedi sayıya düştü fark. Ne oynayalım abi? Take over dönemi bitti.
You pay on those nearly every time.
Mitchell gel. Perdeye gel. Buradan çıkıyorum.
Mitchell a screen on Brunson.
Hadi Mitchell.
D J passes to Mitchell.
Hadi Mitchell. Hadi oğlum.
Yep, that one goes in there.
Çok zor bir pas geçti arkadaşlar.
And the Jazz lead by nine.
on birinci asistimiz.
One of the hearts in our game.
doksan üç seksen dört.
Mitchell loves to attack the heart of the defense.
Brunson. Bir fırça yemeye daha tahammülüm yok.
Now here's Brunson.
Gobert. Bravo sana Gobert.
He's tightly guarded. The layup off target.
Ingles senle.
Passes to D J.
Bana. Tut bakayım.
Gobert with it. Floats it up for D J.
Şimdi bir alley-oop denemesi. Ah be.
Out to Favors.
Basamadık arkadaşlar.
Jazz passing it around.
Basamadık. sekiz saniye.
Clock at four.
Tamam, ben geldim. Ben geldim. Basket faul.
Whistle blows.
Basket faul be.
Bucket is good. He'll have a chance at the line.
Dallas'ın fişini çekiyoruz.
He may get a three-point play.
on bir sayı fark. iki dakika otuz yedi saniye var. Utah taraftarı M V P M V P diye bağırıyor. Çizgiden hiç kaçırmadık. Bunu da at Burak.
Nice to meet you.
Bu da excellent.
And right now at about eighty-five percent from the line, that's up from where it was in that first half.
Aferin çocuğum. doksan altı seksen dört fark on iki. Son iki dakika otuz beş saniye. Doncic. Zorlama üçlükler gelecek. Fark açılabilir.
Doncic against Mitchell.
Doncic orta mesafeli kaçtı.
And it's still a rare sight to see rebound numbers like the ones
Gittim. Haydi Burak. Haydi Burak'ım. Haydi Burak'ım. Şener'im benim. Burak'ım benim. otuz dokuzuncu sayımız. Sinir ettiniz bugün bizi.
What a half he's having,
Luka Doncic. Adamın bomboş.
Mitchell against Doncic.
Bu sefer de Favors'tan perde yedim.
Brunson. Good. And the assist goes to Doncic.
Allah'ım ya Rabbim ya sabır ya o. on bir sayılık fark var.
including dropping down.
Ben bu maçı bir yerden hatırlıyorum arkadaşlar.
To the wing right side for three.
Tamam, kaçtı.
Rebound, Utah.
Kaçtı. Haydi bakalım.
Favors has got rebound number twelve here already in the game.
bir dakika kırk altı saniye girdik. Girdik. İşte bu kadar be.
And D J throws it down.
kırk birinci sayımız.
taking matters into his own.
kırk bir kere maşallah. Şu Doncic'in yanına gelip bir kapak fotoğrafı almam lazım.
And you know, guys, when your point guard is making explosive plays at the rim, I really do think it sets the tone for the rest of the team.
Geldim bilerek yanına. Rebound aldım. Tamam. bir dakika otuz saniye var maçın bitmesine. on üç sayılık fark. Bakalım.
And, guys, that's gonna wrap it up.
Üçlüyü atabileceğiz mi? Mitchell yine seti bozdu.
Fans are piling out the exits.
Kendi oynamak istiyor bu dakikalarda.
Obviously a huge win here in game two for the Jazz.
Favors geldi. Bu taraftan çıktım. Ve Burak Şener.
They simply ran him off the court.
They set the pace, and their transition game was executed flawlessly.
kırk üçüncü sayımız. yüz iki seksen yedi arkadaşlar. Bitti bu iş.
And you know, looking back at all the contributions tonight, it was a really phenomenal game for D.
Seride iki sıfır öne geçmeye çok yakınız. Çok garip bir maçtı. Çok hayattan bezdiğimiz dakikalar da oldu ama bitirdik bu işi.
Doing everything right, and the points came in bunches.
Çok güzel savunma Gobert.
Definitely had the hot hand.
Bir savunma reboundu Gobert'ten.
No good from Finney Smith. Ball.
yüz dört seksen dokuz. Konferans yarı final ikinci maçı.
Well, here's D J. To
on bir saniye kaldı. Double team geliyor.
and there's the pass to Hughes.
E double team geliyorsa biz de şut çekmek zorundayız yani. Bu nedir? Tamam, kaybetmeyelim de topu. Ve bitti.
And so it's Utah easily grabbing the win.
on beş sayı farkla kazanmayı başarıyoruz.
And this win puts them
Salt Lake City'deki kendi evimizdeki iki maçımızı da kazandık ve şimdi arka arkaya iki maç Dallas'ın evinde oynayacağız. Maçın sonucuna baktığımız zaman Dallas'ın bizi zorladığını görmüyoruz ama maç içerisinde öyle kırılma anları var ki bir onlar öne geçiyor, bir biz öne geçiyoruz. Bakın bugün B artı oynadık arkadaşlar. Çok gereksiz top kayıpları, çok saçma sapan şutlar, çok kötü savunma ama buna rağmen on beş sayı farkla kazanmayı biliyoruz. Utah taraftarı bunu hak ediyor. Evet, bir maçın daha sonu. kırk üç sayı, dört rebound, on bir asist, iki top çalma. Güzel bir maçtı. Bütününe baktığımız zaman güzel bir maçtı arkadaşlar. Herhalde bir bin V C gelir bu maçta. bin yüz elli bir V C. elli beş bin iki yüz doksan dört taraftar kazanıyoruz ve hemen maçın istatistiklerini şöyle bir inceleyelim sizlerle beraber. Seride iki sıfır öndeyiz. yüz on yedi doksan sekiz ve yüz dört seksen dokuzluk galibiyetlerle. Bu maçta kırk üç sayı, dört rebound, on bir asistle oynadık. onda dört üçlük, yüzde kırk güzel. beşte beş serbest atış çizgisi. Bogdanovic on sekiz sayıyla oynadı bugün. dörtte üç üçlük. Hiç alışık olmadığımız bir performans. Tebrikler Bogdanovic ya. Favors double double, on dört sayı, on üç rebound. Mitchell bugün yine sahada yoktu arkadaşlar. on sayısı var da dokuzda sıfır üçlük gördüğünüz gibi. Onlar da olsa yani Mitchell dokuzda üç atsa yirmi sayılık fark olacak. Gobert on altı rebound. Bravo beyler. Diğer tarafta Luka Doncic yirmi beş sayıda kaldı bugün. dokuzda iki üçlük. Porzingis dört bloklu oynadı. Üçünü bize basmış olabilir. iki ya da üçünü. Evet, enteresan skorlar var. Utah Dallas iki sıfır. Los Angeles Lakers Golden State eşleşmesinde durum bir bir. yüz otuz iki yüz otuz bitmiş ikinci maç. Toronto Atlanta karşısında bir sıfır önde. Boston Celtics Philadelphia karşısında da iki sıfır önde.